Selam herkese. Bugün Ocak ayında okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Ocağın bittiğini ve Şubat'ın ortasında olduğumuzun farkındayım ama İrlanda'ya gelir gelmez hasta olduğum için bir türlü bu videoyu çekemedim. Ama Ocak ayında da çok güzel kitaplar okuduğum için bunlardan bahsetmeden geçmek de istemedim. Bu yüzden bugün bu videoyu çekiyorum. Ocak ayında ben 12 tane kitap okumuşum. Sırasıyla bunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Bu arada okuduğum kitapların hiçbirini yanımda getiremediğim için gösteremeyeceğim fiziksel olarak. Şuraya fotoğraflarını eklemeyi planlıyorum. Ekleyebilirsem eğer. İlk sırada Doğal Roman var. Doğal Roman çok sevdiğim bir kitap oldu benim. Sembolik bir anlatım hem de bazı olayların kitabın içerisinde gerçekten yaşanıyor olması ve bunu yazarın birleştirip bize sunması çok değerliydi bence ve çok böyle postmodern edebiyat anlayışının tam olarak yansıması gibiydi. Çünkü kitabın içerisinde hem yazarın bilinç akışını okuduk, hem bir olay vardı kitapta yazarın, yazar diyorum o kadar bir içselleştirdim ki durumla. Karakterin eşiyle boşanma sürecini ve bu boşanma sürecinde tuvaletler üzerinden sembolik bir anlatımla anlatmasını ama aynı zamanda olayları da görmemiz ve bunların birleşimi çok güzeldi bence ve gerçekten farklı bir anlatım türü, özgün bir anlatım türü oluşturmuş yazar bu şekilde. İki kitabı daha var yazarın. Bu kitapları da aldım. Bu kitapları da en yakın zamanda okumak istiyorum ama Gospodinov bence böyle arka arkaya okunacak bir yazar değil. Biraz hazmetmek, düşünmek, sonrasında araya başka kitaplar alıp daha sonra devam etmek, okumaya devam etmelik bir yazar bana göre. Hüznün Fiziği ve Zaman Sığınağı. Zaman Sığınağı'nın konusu da çok etkiledi beni. Onu da yakın zamanda okumayı planlıyorum. İkinci sırada Zweig'dan Satranç var. Bu kitap da çok inceydi. Novella diyebileceğimiz türde bir kitaptı. Bir oturuşta da okunabilecek bir kitaptı. Bu kitap da çok etkileyiciydi bence. Burada da yani konusunu anlatmak istemiyorum zaten, çok kısacık. Satrançta usta bir insanın gerçekten usta olup olmadığının sorgulanması, usta olmasının altındaki başka sebeplerin çok güzel yansıtılması ve bunun nereye evrildiğini görmek aslında kitabı özetleyecek nitelikte. O yüzden mutlaka hem kısa hem okuma hedefinizde sizi motive edebilecek bir kitap arıyorsanız Satranç'a bakmanızı tavsiye ederim kesinlikle. Üçüncü sırada Zamra'dan Eve Dönmenin Yolları. Zamra'yı sosyal medyada kitaplarla ilgili içerik üreten herkesin hesabında mutlaka gördüğümü hatırlıyorum. O yüzden çok merak ettiğim bir yazardı. Bir türlü okumadığım, okuyamadığım bir yazardı. Eve Dönmenin Yolları'yla başladım okumaya. Burada da beni en çok etkileyen şey yazarın ülkesinin profilini okuyabilmemiz, bunu çok güzel yansıtması. Aynı zamanda bunu insan ilişkileriyle de, toplumsal ilişkilerle de, tarihsel süreciyle de o diktatörlükten demokrasiye ve demokrasinin de hala sorgulandığı biçime geçişiyle bunları sorgulaması çok güzeldi kesinlikle kitapta. Bunların olaylar üzerinden yaşanması da ve büyük olaylar değil de küçük küçük sıradan olayların içerisinde bunları okuyabilmek de bence abartısız, destansı olmadan yalın bir anlatıma sebep oluyor ve bu da çok güzel bir yere parmak basıyor bana kalırsa. Bu yüzden bu kitabı da eğer okumadıysanız tavsiye ederim. Bu kitap da çok sevdiğim kitaplar arasına girdi kesinlikle. Tabii bu şekilde yani her okuduğum ve sevdiğim yazarın diğer kitaplarını da okumak istiyorum ama bunun da bir sonu yok. Çünkü aynı zamanda yeni kitaplar, yeni ülke edebiyatlarına da hem hakim olmak istiyorum hem okumak istiyorum, incelemek istiyorum. Bu yüzden bunun yani bazen lafta kalabiliyor o yüzden diğer kitaplarını da okuyacağım demek ama bunu da zaman gösterir bakalım. Dördüncü sırada Flanöz Şehirde Yürüyen Kadınlar, Loren Elkin'in kitabı var. Bu kitabı ben açıkçası bunu da sosyal medyada gördüm ve bir şehre, bir ülkeye, yeni taşınılan bir yere adapte olurken okunabilecek kitap önerilerinde bu tarz bloglarda gördüm. Bu kitap da güzeldi ama bu kitap beklentimi tam anlamıyla karşılamadı. Çünkü bir inceleme ve araştırma yazılarının olduğunu düşünmüyordum bu kitapla ilgili. Kitabın türüne bakmamak tabii ki benim hatam ama kitap daha çok böyle bir tez gibiydi. Yani flanöz kadınlar ve bu kadınların dünyanın farklı yerlerinde edebiyata etkileri, aynı zamanda sinemaya etkileri gibi bir araştırmanın, tezin ürünü gibiydi bu kitap. Okuması keyifliydi kesinlikle. Hem kitap listenize, film listenize yeni şeyler ekletebilecek nitelikte bir kitap kesinlikle. Sadece dediğim gibi bu kitabı bir kurmaca, kurgu gibi düşünmeden ve hani bunu olmadığını bilerek başlayın. 3-5 günde bitirilebilecek bir kitap da değil. Zaman zaman karıştırılabilecek bir kitap bence. Ama benim vaktim kısıtlı olduğum için o dönemde hızlıca okudum, okumak istedim. 5. sırada Ernest Augustine'den Robinson'un, ismine bakmam lazım. Robinson'un Mavi Evi var. Güzeldi kesinlikle ama yazarın hayat hikayesi daha etkileyiciydi bence. Kitabı okurken yazarın da biraz hayatına baktım. Kimdir nedir hiç daha önce duymadığım bir yazardı çünkü. Bir noktada bir ilgimi çeken şey yazarın son zamanlarında geçirdiği bir ameliyatta doktorun yanlış siniri kesmesinden dolayı geçirdiği bir beyin ameliyatında yanlış siniri kesmesinden dolayı görme engelli oluşuydu. Bu çok etkileyiciydi bence. Çünkü sonrasında da eserlerini üretmeye devam etmiş bu şekilde. Hani hayatına çok sonradan böyle bir engelin gelip buna adapte olup sonrasında üretmeye devam edebilmesi çok etkileyiciydi bana kalırsa. Robinson'un Mavi Evi burada da yine sembolik bir anlatımın içinde, daha doğrusu şöyle bir durum vardı. Olayların, kitabın içerisindeki olayların gerçekten olup olmadığını anlamak çok mümkün değildi. Çok ince bir sınır vardı. Yazar bunları sembolik anlatımla mı anlatmak istedi yoksa gerçekten bu olaylar kitabın içerisinde yaşandı mıyı sorgulatabilecek düzeydeydi. Burada da yine insan ilişkileri, yalnızlık, çocukluktan itibaren gelen o yalnızlık hissi, bununla başa çıkabilmek gibi birçok kavram sorgulanıyor kitapta. Kitabın içerisindeki olayları anlatmanın çok bir manası yok bana kalırsa. Biraz yoruma açık çünkü kitapla ilgili yorumlara da baktığım zaman Kimisi kitaptaki olayların olduğunu, o karakterlerin o olayları yaşadığını, bazı insanlar da o karakterlerin de o olayların da tamamen sembollerden ibaret olduğunu düşünmüş. Böyle de bir iki taraflı bir tartışma ortamı var kitapla ilgili. O yüzden kitaptaki olayları daha çok anlatmak istemiyorum. 6. sırada Vaat, Damon Galgut'un bir kitabı. Vaat'i de ben sevdim mi sevmedim mi, yani 5 üzerinden 3 verebileceğim bu kitap. İlk olarak bu kitabı şimdi aklıma geldi. 4 verdim. 5 üzerinden 4 verdim Goodreads'te. Ama bu videoyu bitirdikten sonra girip 3 yapacağım onu. Çünkü tekrardan düşündüğümde diğer kitaplarla birlikte 3 puanlık bir kitap bence. Yani güzel kurgulanmış, akıcı bir anlatımı var. Hızlıca okunabilecek bir kitap bence. Ama bazı şeyler çok teknik olarak kaldığını düşünüyorum bu kitapla ilgili. Anlatımın iyi ilerlediğini, iyi yazılmış bir kitap belki ama duygusal anlamda ve duygu anlamında çok bana geçmeyen bir kitaptı. Bu kitap Güney Afrika'da yaşayan, Güney Afrika'da bir aileyi konu alıyor. Beyaz bir aile, yanlarındaki çalışan siyahi hizmetçiye evin annesinin ölmeden önce verdiği sözle başlayan, evi ona bırakacağına yönelik verilen sözün kuşaklar arasında tutulup tutulmadığını okuyoruz aslında. Ve her bölümde, her bölüm bir isimle başlıyor ve bu isim bir aile üyesi ve bu aile üyesinin ölümünü anlıyoruz o isimle beraber. Nasıl öldüğünü ve nereye evrildiğini o olaylarının okuyoruz. Bu da çok ilginçti bence çünkü her bölüm açıldığı zaman işte şimdi sıra bunda diye karakterler adına hayıflanabileceğimiz bir kitaptı. Ama dediğim gibi burada da yani konu çok etkileyici. Güney Afrika'daki ayrımcılık konularına değinmesi, Güney Afrika'daki çok yakın tarihte siyahlara yönelik olan o ikinci sınıf bile olmayan vatandaş, insan olarak görülmemeleri neredeyse gibi bir apartheid dönemine yer edinmesi kitabın çok etkileyiciydi. Ama dediğim gibi bu kadar fazla konu varken, yani bir İkinci Dünya Savaşı romanlarına baktığımız zaman, günümüzde yazılan 1940'larla ilgili şimdi yazılan kitaplara baktığımızda biraz o temaların, Güney Afrika'daki bu olayların, temaların yüzeysel kaldığını ve güzel işlenmediğini düşündüm ben açıkçası kitapla ilgili. Bir sonraki kitabım Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Efsuncu Baba. Hüseyin Rahmi Gürpınar hep geride durduğum bir yazardı benim şimdiye kadar. Bunun da sebebini ben ortaokul, lisede böyle klasikleri zorla okutma ve işte Türk klasikleri, yabancı klasikleri zorla okumalıyız, dönem ödevi olarak okumalıyız gibi konulara bağlıyorum açıkçası. Bu tarz dayatmalardan dolayı birçok klasiği şu an hala okumamış durumdayım ve bu tarz böyle bir sıkıştırma olduğu zaman motivasyonum kırılıyor benim.
O dönemde kırılıyordu en azından. Şu an böyle bir şey söz konusu değil ama bunu o dönemde yaşadıktan sonra bir türlü Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın hiçbir kitabını okumamıştım. Lisedeyken hatırlıyorum. Özetler vardı. Yani kalın 1000 sayfalık bir kitap içerisinde Türk Edebiyatı'ndan, klasiklerden bir sayfa bir sayfa özetleri vardı. Oradan hatırlıyorum Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın birkaç kitabını ama dediğim gibi okumadığım bir yazardı. Ocak ayında Efsuncu Baba'yı okudum. Çok sevemedim açıkçası. Zayıf bulduğum bir kitap oldu benim. Diğer kitaplarına nazaran daha zayıf bulduğum bir kitap oldu. Kitap içerisinde bir vaudeville gibi düşünebiliriz kitabı ya da bir skeç gibi düşünebiliriz. Detaylı, derinlikçi bir anlatım yok. Kıssadan hisse çıkarılabilecek bir kitap gibi de düşünebiliriz. İşte hurafeler, batıl inançlar, bunların insana ne yapar? Açgözlülük gibi bu temaların kitapta işlenmesi, topluma ders vermek için bir noktada işlenmesi gibi bir yerden bakabiliriz Efsuncu Baba'ya. Çok fazla bir şey yok aslında anlatılabilecek. Kitap İthaki'den çıkan baskısını okudum ben. İthaki'nin kapaklarını çok sevdim ve o yüzden aldım zaten bu kitapları. Böyle sanat eserlerinden alınma kapaklar zaten ve gerçekten sanat eseri gibi duran kitaplar. Kapaklarını çok <laughs> sevdiğim için almıştım. O yüzden okumak istedim. Bir sonraki kitabım, 8. kitabım Asılacak Kadın, Pınar Kür. Bu kitap çok etkileyiciydi ve çok tetikleyici bir kitap bence. Okuması çok zordu. Kadına şiddet, tecavüz, insana şiddet, insan ayrımcılığı, insan hakları gibi birçok temayı sorgulayan bir kitaptı ve okurken çok zorlandım. Sonrasında filmini de izledim. Filmi o kadar başarılı değildi bence. Muhtemelen kitabın son bölümünde Pınar Kür'ün savunması var. Bu kitapla ilgili soruşturma açılmış yazarla ilgili. Buradan dolayı yani tahmin ettiğim orada bir sansürden ve bu sansürle ilgili düşüncelerinden bahsediyor Pınar Kür. Filmin de biraz sansürlü olmasının sebebi muhtemelen benzer konulardan dolayı filmde sansüre uğramış ve bu yüzden filmi çok sevemedim. Kitap çok daha etkileyiciydi. Bu kitabın konusunu anlatmak istemiyorum. Bir şey anlatmak istemiyorum. Çok etkileyici bir kitap olduğunu söyleyerek bu kitabı bitirmek istiyorum. Sonrasında 9. sırada Behice'nin Yarım Kalan İşleri, Sinem Sal. Sinem Sal yani muhtemelen lisede okusaydım, lise yıllarında okusaydım çok severek okuduğum bir yazar olacaktı. Şu an biraz hafif kaldığını düşünüyorum. Biraz dinlenebilir belki. Storytel'de var kitapları. Dinlenerek takip edilebilecek bir yazar olabilir belki. Ama okurken biraz basit kaldığını düşünüyorum. Güzel güzel bir dünya yaratıyor kesinlikle. Eğlenceli bir dili var ama çok fazla o diğer kitaplardan aldığım tadı alamıyorum Sinem Sal okurken. Burada dediğim gibi zamanın çok büyük bir etkisi var. Ve biraz artık şeyler de beni yormaya başladı. Kitapların içerisinde aforizma kasmak beni biraz yoruyor. Artık hani bu lisedeyken dediğim gibi bunları işte şey yapıp altını çizip post olarak Instagram'a atmak çok eğlenceliydi ve çok güzel, havalı geliyordu ama şu an okuduğum her cümlenin içerisinde bir aforizmaya rastlamak ya da Tweet atılabilecek bir cümleye rastlamak beni yoruyor ve keyif vermiyor açıkçası. O yüzden okudum. Dediğim gibi daha önce olsaydı daha çok severdim. Çok severdim muhtemelen. 10. sırada Sarnıç, Sait Faik Abasıyanık. Sait Faik'in Abasıyanık adlı eseri her seferinde, her gördüğümde bu Sait Faik'in ismini bu geliyor aklıma. <laughs> Böyle bir yeri oldu bende o videonun. Sarnıç da çok güzeldi. İçerisinde çok güzel hikayeler vardı. Bunu da Storytel'de Selçuk Yöntem seslendirmiş. Bazen Sait Faik okurken kopabiliyorum durumdan, öyküden. Öyküleri dinlemek çok etkileyiciydi bu noktada. Selçuk Yöntem de çok güzel seslendirmiş. Biraz ürkerek de hatta dinledim bazı öyküleri. Normal olayları bile biraz ürkütebiliyor Selçuk Yöntem'in o heybetli sesi. Ama Storytel'den buna da bakmanızı tavsiye ederim. En azından birkaç öyküyü olsun dinlemenizi tavsiye ederim. 11. sırada Fakirkene, Birhan Keskin. Birhan Keskin'in daha önce hiçbir kitabını, şiirini okumamıştım. Yanlış tanıdığım bir yazarmış Birhan Keskin. Çünkü çok fazla işte Instagram storylerinde alakasız romantik hesaplarda çok kötü grafik tasarımlarla onun şiirlerinin paylaşıldığını görüyorum, Instagram'da görüyordum ve bu da beni biraz Birhan Keskin'e karşı itiyordu. Ama Fakirkene çok başarılı bir kitap. Çok farklı bir anlatım tekniği. Tam olarak şiir de diyemeyiz, düz yazı da diyemeyiz. Tekniklerin birleşimi gibi bir kitap kesinlikle. Kitabın son kısmı, son öyküsü, son yazısı diyeyim daha doğru olur. Beni çok etkiledi ve hazırlıksız yakalandım. Bir kafede beklerken okudum ve gerçekten beni hazırlıksız yakaladı. Beni bir yerden vurdu. Son olarak da bu ay en çok sevdiğim ikinci doğal romandan sonra ikinci roman olabilir. Pedal Çeviren Kadınlar, Rea Stofulu. Doğru okuyorumdur umarım. Rea Statopoulou. Rea Statopoulou bir İstanbul Rumu. İstanbul'dan ailesiyle 1960'larda Yunanistan'a göç eden, mübadele dönemlerinde nüfus mübadelesine uğrayan bir aile ve bu aileye mensup bir yazar. Bu kitapta da aslında Türkiye'deki yılları, Türkiye'den Yunanistan'a uzanan yıllarını anlatıyor. 1950'li yıllardaki İstanbul'u okumak istiyorsanız bu kitap çok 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 etkileyici gelebilir size de. Aynı zamanda burada kitapla ilgili olarak yine o nüfus mübadelesi çok etkileyici bir konu bence ve konu itibariyle çok hassas. Yazarın dilini düşmanca bulmadım açıkçası. Aynı zamanda o kitabın içerisindeki anlatılan konuları da çok tetikleyici bulmadım. Daha önce Benden Selam Söyleyin Anadolu'ya isimli bir kitabını okumuştum. Bu yazarın değil, Dido Sotiruru isimli. O da İstanbul Rumu bir yazardı.
O kitapta mesela daha tetikleyici bir dil vardı. Daha kanlı ve daha çok savaşa dair şeyler vardı. Burada artık savaş sonrası olduğu için daha çok insan ilişkilerini görüyoruz. Türklerle Rumların ilişkisine çok hafif bir şekilde bundan bahsediyor yazar. Çoğunlukla İstanbul Rumlarının o kendi komünitelerinin içindeki yaşamlarını, o yılları nasıl deneyimlediklerini aktarıyor yazar. İki farklı akstan ilerliyor. Burada da çok böyle otobiyografik bir kitap mı yoksa kurmaca mı çok anlayamadığımız için yazar diyorum sürekli ama Margarita isimli karakterin ablası Rita'nın günlüklerini bulup bu günlükleri okuyarak, 1950'lerde yazılmış günlükleri okuyarak bir taraftan da 1960'lı yıllarda Türkiye'den Yunanistan'a göç etmelerini, hazırlık sürecini görüyoruz. İki farklı aksta ilerlediği dediğim bu noktadan çıkıyor. Şu an çok büyük gelmeyen olayların o yıllarda nasıl büyük olabileceği, ahlak, birçok kavramın tartışmasını, birçok kavramın sorgulanmasını da görüyoruz kitap içerisinde. Dediğim gibi nostaljiye meraklıysanız, aynı zamanda Türkiye'deki gayrimüslimlerin yaşamlarını da merak ediyorsanız bu kitabı da tavsiye ederim. Ocak ayında okuduğum 12 kitabı anlatmak istedim biraz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım birkaç kitap da olsa listelerinize ekleyebilmişimdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha sonraki videoları da izlemek isterseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.